Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Bugün selam yapacağız.
Slime yapmayacağız. Biz bugün claym yapacağız.
Selam yapacağız.
Evet, claym yapacağız. Onun için bir tane şampuan. Markası fark etmiyor. E, nişasta ve kaplarımız var.
Kaplarım.
Birazcık nişasta koyalım.
Biraz da benim kaplam. Birazcık bize. Biz de
Al kaşığını oradan.
ben ben kendim dökeceğim.
Koyalım.
Ben kendim dökeceğim.
Tamam.
Karıştırayım mı?
Hayır, karıştırma şimdi.
Bekle.
Ben de onu dökeceğim.
Karnı.
Bıçamasın anne. Ben de karnımı dökmüştüm onu.
Tamam, bekle.
Dökeyim mi çok? Ben de dökmüştüm. Adı mı ne?
Tamam mı? O kadar yeter mi?
Ben de dökmüştüm.
Tamam, hadi sen de dök biraz. Nişastasını istediğiniz kadar koyabilirsiniz. Yani büyüklüğünü ne kadar istiyorsanız o kadar nişasta koyun.
Tamam. Karıştırıyoruz. Ah.
Tamam, yeter.
Tamam.
Şimdi şampuan sıkacağız.
Şimdi kapat. Ben kendim çıkacağım.
Tamam.
Ben kendim. Ben kendim çıkacağım.
Çok sık.
Çok sıkma sen.
Hadi karıştıralım.
Ah. Bir tane dökeceğim.
Ben de çok mu?
Döktüm.
Hı hı.
Ne?
Çok koydun çünkü. Ne kokuyor?
Bu.
Ne?
Burası su.
<laughs> Hayır.
Nesi bir koku?
Mis gibi mi kokuyor?
Şampuan.
Çapan biz müzik koku. Ah!
Hadi yavaş karıştır.
Tamam.
Ben böyle yapalım.
Birazcık daha yavaş ol.
Arda'nın dudağı nişasta oldu.
Böyle, böyle.
Böyle. Böyle.
Kız al eliyle al al. <laughs>
Üst dudağımı yap böyle.
Kız yaptırma sana. Elinle al.
Gel sileyim.
Şimdi bir daha.
Tamam yeter o kadar yeter.
Tamam, hayır, önce bir karıştıracağız.
Bir tane.
Sonra olmazsa yine koyacağız.
Aha, yeni koyacağız.
Bunu biraz karıştıralım.
Biraz da.
Hadi birazcık düzgün yapın, onları karıştırın.
Evet. İçine şey koymayalım.
Sonra masaya alacağız.
Hayır.
Dur bakayım. Ver bir.
Bak elimi.
Evet, bunun içine şampuan koymalıyım.
Ben de. Bana
Sana şimdi değil. Sen bir karıştır, sana da koyacağım, bekle.
bak.
Ne oldu elleri?
Şelod sapan.
Şampuan mı?
Hı hı.
Nişasta.
Ne sordu?
Bunu buraya alalım. Eliyle yapsın.
Anne.
Elinle yapacaksın, olsun.
Anne bu elimi koydum.
Böyle olmaz. Tamam.
Bak insan şurada anne.
Ne oldu?
Nişas.
İğrenç.
Hı hı.
Nişasta diyor ama nişast diyor.
Hı hı. Bak orada eli, elim orada.
Al elinle yap. Bu burada dursun.
Evet anneciğim.
Ee, kesinlikle.
Hayır, elinle yapacağım.
Anne.
Sen de dök.
O dökülmez.
Gel sana da yardım edeyim.
Arda elinle yap.
Bir bakayım.
Aa, söyleyelim.
Nasıl? Sen yapsana.
İnsan söyleyelim.
Nişasta o.
Hı?
Nişasta.
Hadi benimki.
Olmadı ki aşkım daha.
Hadi.
Hmm.
Kere misin? Sonra lekede elimizi.
Tırnaklarım oldu ki.
Alparslan.
Biraz sen de yoğur Arda.
Bir kere babalar günün kutlu olsun desene. Babalar gününüz kutlu olsun de bir kere.
Bu mu?
De.
Yumuşak mı?
Mesela.
Babalar kutlu olsun.
<laughs> Babalar gününüz.
Babalar gününüz kutlu olsun.
Kutlu olsun. Kutlu olsun.
Sen de söyle.
Çocuğum.
Neden?
Hı hı.
Küstün mü?
Hı hı.
Benimki birazcık oldu da.
Arda'yı da yap Aleyna biraz.
Bana, beni kim dedi? Beni kim dedi?
Sen al o zaman bununla oyna, ben de seninkini yapayım.
Ben
Sırayla ikinizinkini de yapacağım.
Arda. Arda.
Sesin oraya gidiyor yani. Sessiz söylüyorsun ama.
Biliyorum canım, bilerek yapıyorum.
Dur, kime girelim sana?
Söylemeseydim bilmiyordum Aleyna.
Ah, kayıyor kayıyor. Anne kayıyor ki.
Kaymaz, kaymaz.
Kim itiyor?
Ben.
Wow.
Alparslan.
Hmm. Anne bak. Mu, mu.
<laughs>
Korkayım.
Yarın kimin doğum günü?
Benim doğum günüm.
Aa evet. Nereden bildin?
Hmm, hmm.
Ne yapacağız yarın? Arda.
Pastamızı ye.
Üfleyeceğiz mi?
Hı hı.
Başka?
Yeme pasta.
Gemi pasta.
Hı hı.
Ama uğur böcekli pasta olacak.
Aa, hı, ve o böcekli olsun.
Evet, uğur böcekli.
Kili, gemili o böcekli olsun
Lütfen.
Ne?
da. O böcekli.
Ne? Ne? Ne?
O böcekli, o böcekli gemi, gemili olsun mu?
Ne?
Yok aşkım.
Olsun lütfen.
Olsun.
Tamam olsun.
Bak yaptım.
Seninki niye olmuyor?
Tamam, biraz daha yap.
Sen birazcık
Kime yap?
Sen onunla oyna, ben yapayım bunu.
yumuşak ya. Bu da yiyor. Bu da yaşıyor.
Hadi yoğur.
Yoğurayım mı?
Hı hı. Ben de kardeşimkini yapmaya çalışayım.
<laughs>
Neden olmuyor ya?
Hadi oyna.
Ay, ama anne ballarını ama o benim.
Nasıl bir şey oldu Aleyna?
O böyle hmm, aslında birazcık kinetik kuma benziyor.
Kötü kokumu.
Böyle yani yaptığınız zaman böyle bu olmuyor da o yani böyle akıyor böyle.
Ah.
Akışkan.
Kinetik kum gibi uzuyor.
Ah.
Ee, öyle güzel.
Güzel.
Kokusu.
Kokusu nasıl Alparslan, kokla? Güzel kokuyor mu?
Renkli de yapabilirsiniz.
Evet,
Ama çok güzel.
Gıda boyası.
isterseniz gıda boyası da koyabilirsiniz.
Bu yeşil.
Veya başka bir boya.
Tamam.
<laughs>
Birazcık bundan dökmeliyiz.
Bu niye olmadı?
Ama ben seninkini ayırıyorum.
Anne sayı benim kendime yap.
Yaptım.
Sıra sana gelecek şimdi.
Yaptım be.
Bekle, kardeşinkini bir yapabilirsin.
Ben kendim
Yine.
Ne kadar çok koydun.
yapabilirim.
Tutmuyor.
Banana.
Ama çocuğum o benimki.
Banana.
Hı hı. Şimdi değil.
Aç. Açıyor musun?
Aç.
Evet, biz claymlarımızı hazırladık hepimiz.
Hmm. Hepimiz.
Yapışıyor.
Evet, yapışıyor birazcık.
Düdüt.
Şey.
Düdüt.
Bir de
Düdüt.
Dört.
kıvamına gelmesi için hani birazcık zor kıvam alıyor.
Kapatıyoruz.
Anne bunun tekerleği var mı?
Biraz uğraşmanız
Böyle böyle
Evet.
gerekiyor.
yapıyoruz.
Üstün.
Ama çok güzel oluyor, böyle uzuyor.
Ucu.
Yap böyle.
Hoppala.
Öyle böyle.
Hop.
Böyle.
Böyle birazcık işte kinetik kuma benziyor.
Böyle.
Ve hamur gibi.
Hamur bile.
Şeker hamuruna çok benzemiyor mu?
Şeker bile hamur bile.
Evet.
Kıvamı da öyle.
Hı hı, kılam da böyle. Ay yumulu. Sana yumulu.
Yamulu mu?
Hı, bak.
Hadi bakayım.
Biraz da tekerleğini yapayım da.
Araba mı yaptın?
Araba yapmış.
Aferin.
Ama emekli de be.
Biz ne yapalım?
Biz motor
İnekler.
Aa, ben de yılan yapayım.
yapalım. Ben de motor.
Motor mu?
Motor fetlikimizi.
Aa, orada bir tane Leylan varmış. Lapidasem de.
Ne yapacağız?
Eyvah. Üstünden geçmeyeceğim.
Geçin.
Kenardan. Hayır, günah. <laughs> Bana bak, günah. <laughs>
Bu çöfet eklerini tekerleği.
Hayır.
Elimizdeki yılana benzedi bak.
Düdüt.
Evet.
Tekerleği tekerleği.
Arabada görmüştük ya.
Hop. Tekerleğini yapmalıyız. Kahraman olmalı.
Tekerleği.
Kahraman mı olmalı?
Evet.
Ben dönemi.
Ne oldu dudağına?
Kılam motor.
Sakın. Sakın.
Şimdi neden mi?
Ne oldu ya? Ama bu parçalanıyor. Şey gibi değil ama çok güzel.
Parçalanıyor.
Wow.
Evet.
Bu ama durunca daha çabuk kuruyor slime'ı.
Birkaç.
Tabii. Şampuan kurutur. Nişasta ya.
Biraz tekerlek yapayım da.
Çok güzel koktu ya.
Oy, oy.
Ama çok güzel koktu.
Çok güzel koktu değil mi?
Ben kekatlerini yapıyorum.
Hadi misket yapalım.
Ha?
Misket yapacağım ben de.
Aa,
Sen de yap.
sen yapsana.
Ama sen dene bir. Kendin yapmayı böyle küçük küçük kopart.
Aa, sen, sen.
Ben de filekli.
Bak böyle al, böyle böyle yap. Dene bir tane bakalım yapabilecek misin? Ufak al. Heh. Şimdi böyle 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 yap.
Ben yapıyorum.
Bak yapıyor musun bakayım? <gasps> Çok güzel oldu.
Tekerleğini bir tane daha alayım. Bak büyük aldım.
Tamam tekerli.
Aferin.
Tekerlekleri oldu ki.
Sen de yap.
Ben de yapıyorum. Ama yamulu.
Yapar mısın? Nasıl yamuluyor?
Bak.
Sen çok küçük alıyorsun demek ki.
Sonra diyorsun.
Aha.
Bak Apo Arda şey yaptı. Öğrendi yapmayı.
Ben
Dur şöyle sen yapayım.
Sen de öğreneceksin şimdi.
Oldu mu?
Bakayım.
Belirtlerini serlerini
Hı hı.
Biraz mı?
yaptım.
Hı hı. Sen de büyük tekerlek yapayım dur.
Şu.
Hı?
Büyük tekerlek.
Ben de.
Yap bakalım.
Şöyle diyorsun.
Bak tekerliyordu. Bak şimdi tekerliyordu bir.
Ben belirttik yapmayı basıyorum. Büyük ama.
Ama bu benim. Bu büyük.
Üç.
Üç.
<laughs> Bay bay arkadaşlar.
Bye bye arkadaşlar.
Sen de söyle.
Arda.
Söyledi. Arda oyun oynuyor. Ee, kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Yapmamızı istediğiniz videoları e, yoruma yazarsanız memnun oluruz.